Merhaba Çoko MF takipçileri. Bugün bir solar video ile daha beraberiz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü solar videomuzun konusu solar panellerin balkonda mı yoksa çatıda mı daha verimli çalıştığı. Bununla ilgili bildiğiniz üzere daha önce balkonda olan panellerimizi çatıya taşıdık. Bu tarz tüm videolarımızı açıklama kısmında linkini vereceğim. İstediğinizi tıklayıp izleyebileceksiniz. Açıklama kısmında detaylarıyla beraber. Değerli takipçiler, bildiğiniz üzere ben deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Afaki hiçbir şey paylaşmıyorum. Bugüne kadar yaşadığım sıkıntıları dile getiriyorum. Yanlış yaptığım şeyleri de yanlış yaptım diyorum sizlere. Siz yapmayın diyorum. O yüzden o çerçevede olabildiğince sadece bilgim çerçevesinde paylaşıyorum bilgilerimi. Bu da o tarz bir video olacak. Böyle birazcık söyleşi ve yaşadığım deneyimleri rakamlarla ifade edeceğim sizlere. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce sizlerden ricam, hala abone değilseniz kanalımıza abone olmanız, videomuzu beğenmeniz ve varsa sorununuz videonun sonunda yorumlar kısmında sorunuzu çekinmeden yazmanız. Şimdi hep beraber videomuza başlayalım. Değerli takipçilerimiz, MPPT şarj cihazını biliyorsunuz. Açıklama kısmında linki de var detaylarıyla. Balkondayken benim MPPT şarj cihazım performansı, yani elde ettiği enerjinin %80'lere çıkması yaklaşık 12-1 arası oluyordu. Çünkü o saatlerden sonra panellerime uygun açı geliyordu. Ha bu arada benim panellerim güney cephesinde, yani ben güney cephesine kurdum. Balkondayken de güney cephedeydi, çatıdayken de yönleri güney cepheye bakıyor. 12 ve 1 arası panellerim tam güneş görmeye başlıyordu ve performansları yaklaşık %80 gibi oluyordu. Ta 3 gibi %100'ler civarına çıkıyor, tam çıkmıyordu da %100 civarlarına çıkıyordu. Zaten saat 5'te güneş batıyordu. O yüzden benim panellerimden faydalandığım saatler genelde 11 ile 4 arası oluyordu. Çünkü 5 olmadan güneş batıyordu. Bu yüzden ben panellerimden fazla verim alamıyordum balkonda. Balkonda olmasının sebebi biliyorsunuz, daha önceki videolarımda açıklamıştım. Site yönetiminden izin alamamıştım. Uzun sürdü izin almam. İzin alır almaz da zaten çatıya taşıdım. Çatıya taşıdığımdan bu yanaki yaşadığım deneyimlerimi peki sizlerle paylaşır isem, değerli takipçilerimiz, güneş doğar doğmaz panellerim gün ışığından, bildiğiniz balkondaki açıları yaklaşık 80 derece 75 derece civarıydı. Yukarıdaki açıları yaklaşık 38 derece civarı bir şey şu an. Yani afaki gözle konuşuyorum, ölçmedim de. Yukarıda çatıya uymak zorunda kaldığım için Yani güneş doğunca panellerimi saat 6 gibi bir ara kontrol ettim. Panellerden 7-8 amper geldiğini gördüm. Ki balkonda saat 11'de anca o amperleri elde edebiliyordum balkondayken. Saat 9.30 olduğu gibi panellerin %80'e çıktığını, yani paneller %80 oranında verim verdiğini gördüm. Yani bu da 16-17 amperlere çıktığını gördüm saat 9 gibi. 9-9.30 gibi yaklaşık olarak. Zaten saat 10'dan sonra panellerim verebildikleri maksimum verime geçiyorlardı. Ta ki saat 3 civarına kadar. Ta ki saat 3'e kadar panellerim yaklaşık 20-24 amper civarına üretmeye başladı. Ki zaten benim panellerimin normal kapasiteleri 24 amper. Bildiğiniz üzere benim her panelim 12 volt 100 wattlık yaklaşık 6 amper enerji üretebiliyorlar. Toplamı zaten 8 taneydi. 24 voltluk sistemle konuşursak 24 amper civarı bir enerji verebiliyorlar. Bu da benim hani sistemden daha verimli enerji elde etmemi sağladı. Ciddi anlamda memnuniyetim arttı. Şöyle bir %3-5 civarı benim akülerin de daha sağlıklı şarj olduğunu fark ettim. Çünkü işte akülerimin yani şarj olma süresi de uzadı. Tabii ki ben son süreçte akülerle ilgili bir konfigürasyonumu da değiştirdim. Artık şu kısa bir bilgi vermiş olayım. Akülerimi 24 voltun altına düşürmüyorum. Yani akü başı 12 voltun altına düşürmüyorum. 12 volt oldu mu diyorum ki şebeke moduna geç. UPS şeyden çık. Yani aküleri artık kullanma diyorum invertörüme. Bu da bana geceyi kurtarıyor. Hatta sabaha kadar da çıkartıyor bazen. Çok sıkıntı değil. Ben hani aküleri maksimum verimlilikte kullanmaya çalışıyorum. O yüzden hani evimde elektrik var. Evimde elektrik olmazsa tamam diyecektim. Evimde elektrik olduğu için de sıkıntı olmuyor. Zaten elektrik gitse dahi 24 volt olduğu için gene akülerden beni besliyor. Zaten önceliği benim bu sistemdeki kurmamın önceliğimi çoğu zaman dile getirmiştim hatırlarsanız. Elektrik kesintilerinde yaşam konforum etkilenmesin diye hatırlar iseniz. O yüzden ben hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Gece 12'ye kadar zaten bana yetiyor. Çok fazla bir tüketimim yok aslında. Şöyle bir toparlar isek çatıya kurmuş olmak ciddi anlamda performansı arttırır. Birkaç tane takipçimizden daha önceden de görselleriniz geldi. Eğer mümkün oluyorsa, şartlarınız uygun veriyorsa sizlere de çatıya taşımanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten sistemin verimliliği artıyor. Hani ben zorunlu, dediğim gibi zorunluluktan ötürü balkonda tutuyordum daha önceden. Artık öyle bir sıkıntım da kalmadı. Sistemin gerçekten performansı da arttı ciddi anlamda. Hani hatırlarsanız benim SONOFF POW cihazım kaydediyor. Onunla ilgili bir video paylaşmayı planlıyorum. Panelleri yukarı taşımadan önceki ve sonraki tarihlerdeki o bir ayın içindeki tarihleri paylaşacağım sizlerle. Öyle bir hedefim de var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olunuz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Çan butonuna da tıkladığınızda bu tarz videolar yayınladığımızda anında telefonunuza bildirim gelir. Eğer bildirim bu tarz videoları da kaçırmak istemiyorsanız çan butonunu açmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.